Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün başlıktan görmüş olduğunuz üzere bir köy inceleme videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Son videonun altına yapılan yorumlardan birkaç tane köy inceleyeceğiz. Sizler de videonun altına, bu videonun altına yorum yaparak köylerinizi inceletebilirsiniz. Aynı zamanda müsait olduğum sürece canlı yayınlarda köy inceleme videoları, köy inceleme canlı yayınları yapıyorum. Oradan da katılabilirsiniz. Öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz sizlerden ricamdır. Güzel güzel like'larınızı, yorumlarınızı yapıştırın. Güzel düşünceleriniz varsa onları yazabilirsiniz diyorum. Hemen ilk arkadaşımıza geçelim bakalım. İlk arkadaşımız Göktuğ Lizo Siala klanında demiş ki heroları bitirip duvarları umursamadan belediye binası on dört geçmek gibi bir düşüncem var. Yorumlar mısın demiş. Tabii ki de. Heroları bitirip duvarları umursamadan heroları bitirmek amaçlı oynuyor. Şimdi herolar üzerine oynarsak. Abi öncelikle heroların çok güzel durumda. Belediye binası on üç olduğun için yeni e, hero geldi biliyorsun ki. Kraliyet şampiyonu. Kraliyet şampiyonunu basmak uzun mesele. Öyle söyleyeyim. E, birliklerinde biraz yeti, yeti açman lazımdı. Yetiyi açmış, pardon seviyesini vermiş olman lazım diye düşünüyorum. Abi yetiye seviyesini verip daha sonrasında Ejder binicisini de açarsan çok çok güzel olur. Abi binicinin seviyesi yok. Valkür'ün seviyesi yok. Bunlar düşük asker. Neden bu kadar geç? Yani bunları neden basmadın? Büyülere gelecek olursak büyülerinde şu anlık iyi durumda. Sanırım kuşatma makinelerinden de topma aç, tomruğu açarsan çok çok güzel olur. Hero'lara yönelik olduğu için hero'lar adına konuşacağım. Duvarlarımı ömer, ön, önemseme. Zaten şu anlık duvar önemseme. Çünkü çok çok erken. Yani ilerleyen zamanlarda yine önemsemeye başlayacaksın. Ö- önemli olan savunma arkadaşlar. Kartal topu tamam, kaya saçar, cehennem kulesi bunları maxlamışsın. Okçu kuleleri, büyücü kuleleri bunları maxlamışsın. Zaten köyün yarı yarıya nereden baksan yüzde yetmişi max gibi görünüyor. Yerinde olsam ne yapardım? Eğer belediye binası on üçtesin ve altın bilet kullanıyorsan her hafta buradan gelen, yani tüccardan gelen kahraman kitabını almaya çalışırdım. Elimde elmas varsa, yoksa da kasardım. Bir şekilde bulur buluştururdum. Ama satın almaya karşıyım. Satın almayın elinizden geldiğince. Oyun içerisinde zaten size yeterince elmas veriyor arkadaşlar. Elinden geldiğince tüccardaki kitabı al. Hero'larını onla bas. Kralın zaten fazla bir seviyesi kalmamış. altmış dokuz altı seviyesi kalmış. Önemli olan kraliyet. Kralı yatır, kraliyeti kitapla bas mesela.
Ayda bir kere o veriyor. Ayda dört kere tüccar veriyor. Abi başka nereden bulabilirsin? Başka da kahraman çekici alabilirsin, öyle söyleyeyim. Yani tüccardakini kesinlikle kaçırmama. Haftada bir tüccarda kahraman kitabı veriliyor. O şekilde güzel bir gelişim sağlarsın. on dörde geçmek için bence çok fazla zamanın kalmamış. Güzel bir gelişim kaydetmişsin. Eline koluna emeğine sağlık diyorum. Bir sonraki oyuncumuza geçelim. Bir sonraki oyuncumuz İrmail bilmem ne Çılgın Türkler klanında iki bin Usta Ligi'nde mücadele ediyor. iki bin yedi yüz kupaya kadar çıkmış. Demiş ki belediye binası on bire geçeli üç hafta kadar oldu. altıncı işçiyi almama çok az kaldı. İncelersen sevinirim demiş. Tabii ki de inceleyelim. üç hafta olmuş ve koruyucusu on sekiz seviye, çok güzel bir gelişim kaydetmiş. Abi nereden baksan güzel güzel birliklerin de seviyelerini vermiş. Buz golemini açmamışsın. Buz golemini kesinlikle açıp seviyesini vermeni tavsiye ederim. Büyüler kısmında da görünmezlik büyüsünü kullanmıyorsan bile aç. Şu anlık ee, adını sen getir. Büyü fabrikasıyla işini bitirmeni tavsiye edebilirim. Yarasa büyüsünü kesinlikle seviyesini ver. Atıcıya kesinlikle seviyesini ver. Bunlar önemli birlikler. Kupa anlamında da iyi durumdasın zaten. Be abi şöyle bakıyorum. Duvarların nereden baksan yüzde yetmiş kadar bitmiş, seksen kadar bitmiş diyebilirim. Ee, okçuların, topların biraz geride kalmış. dokuz mu? sekiz. Yani savunmaların biraz geride ama hero'ların çok iyi durumda. Abi on sekiz seviye. Kraliçen yatıyor, kralın yatıyor. Mükemmelsin abi. Sü- sürekli hero'larını yatır. Yani şu anda belediye binası on birin tadını çok güzel bir şekilde çıkartabilirsin diye düşünüyorum. Çünkü hero'ların çok iyi durumda. Savaş stratejileri geliştirebilirsin. Kanalımda da mevcut zaten, oradan bakabilirsin saldırı stratejilerine. Öncelikle ağır savunmalar, Kartal Topu, Cehennem Kulesi, X Y hava savunması. Daha sonrasında Büyücü Kulesi, Tesla Okçu Top Havan diye bir sıralamayla gidebilir ve köyünü daha iyi bir şekilde geliştirebilirsin diyorum. Bir sonraki oyuncumuza geçelim. Evet, geldik bir sonraki oyuncumuza. Şehzade isimli arkadaşımızın ismi Dursun'un kanalı. <laughs> Demiş ki abi belediye binası on iki bitecek gibi, sence neye ağırlık vereyim? Şimdi yüz elli iki, yüz elli iki seviye Sessiz Sokak klanındasın. iki bin üç yüz yirmi yedi kupadasın. dört bin üç yüze kadar çıkmışsın. dört yüz elli iki kazanan savaş yıldızın var. Gayet güzel. Bitecek gibi neye ağırlık vereyim demişsin. Lakin yetiye direkt ikinci seviyesini ver. Hiç acı, hiç bekletme. Buz golemini beşinci seviyeye kadar çıkart. Birliklerden en ağır hasar veren birlikleri öncelikle yükselmeni tavsiye ederim. Abi havacıysan hava birliklerini, karayıysan kara birliklerini, daha sonrasında ağır hasar veren birlikleri ve daha sonrasında da arka plana atılan birlikleri kullanıp yani yükseltebilirsin. Büyülerin gayet iyi durumda şu anda gördüğüm kadarıyla. Klon büyüsüne seviye vermişsin. Sanırım kullanmıyorsun ee, gibi. Kullanmıyorsundur da zaten. altmış beş kraliçe, elli sekiz kral.
otuz üçte koruyucu. Gayet başarılı bir hero'm var. Abi hero'ların güzel. Şöyle belediye binası on ikinin duvarlarını bitirmişsin. Gayet başarılı. Abi X Y hava savunması, cehennem kulesi. Gayet güzel. on, on iki. Aynen öyle abi. Mükemmel. Savunmaların çok iyi durumda. Nereden baksan bitmiş. Çok az kalmış. Yani e, ama hero'larına ağırlık ver biraz. Hero'larını mesela sürekli yatır. Yatırıyorsun zaten. Gayet başarılı bir şekilde. Koruyucunu da yatır bence. Yani iki hero'nu birden yatır. Biri kara iksir, biri iksir zaten. İkisini de yatır abi. Hero'larını sürekli yatır. Hiç kaldırma. Ee, birliklerinden de dediğim gibi öncelikle ağır hasar veren birimler ve en çok kullanılan birimlere yükseltmen lazım. Daha sonrasında arka plana attığın birlikleri yükseltebilirsin diyorum ve selametle diyorum. Kendine çok çok iyi bak. Teşekkür ediyorum. Videoya kodunu bıraktığın için. Videoya kodunu bıraktığın için. Berat isimli arkadaşımızın köyünü incelemekteyiz. Demiş ki abi bana bak, önereceğin şeyleri uygulayacağım, elimden geleni yapıyorum. Tamamdır Berat'cığım, güzel kardeşim. Şöyle bakıyorum, Kristal Ligi'ndesin, üç bin iki yüz kupaya kadar çıkmışsın. üç yüz altmış sekiz kazanan savaş yıldızı var ve yüz kırk seviye bir hesabım var. Belediye binası on ikidesin, sanırım yeni yeni geçilmiş bir on iki. Diyebilirim de demeyebilirim de, hero'ların çünkü bayağı bir geride kalmış diyebilirim. Şöyle söyle, gördüğüm kadarıyla. Abi büyülerin iyi durumda. Hero'ların bakıyorum, hero'ların biraz geride kalmış. Birliklerinde onlar da aynı şekilde biraz geride kalmış. Havacıysan sanırım ki havacısın çünkü tazı balon yüksek, cadı yüksek, yetinin seviyesi tamam. Elektro bir seviye daha verilmesi lazım. Çok kullanmıyorsun sanırım. Kuşatmalarda kaya balonu ve zeplini de açarsan başarılı olur. Zamanın yettikçe. Şimdi abi basmışsın belediyeyi, kartal topu, cehennem kulesi, X Y hava savunması. X Y'leri neden basmadan önce hava savunmasını basmışsın? Ha, bir tane oradan basıyorsun, bir tane iki tane ondan basıyorsun. O da güzel. Savunmaya, yani ganimet yettikçe basmaya devam et. Lakin abi şu anda lig yok. Kralın neden ayakta? Kraliçen neden ayakta? Koruyucun sadece neden koruyucun yatıyor? Karaviksir birliklerin yani savun hero'ların neden yatmıyor? Kral ve kraliçeyi kesinlikle yatır. Hızlı bir şekilde yükseltmelerini sağla. Tüccardaki kitabı elinden geldiğince kaçırmamaya çalış. Hızlı bir şekilde kara iksir kasıp diğer seviyesinde yapıştır kendi halinde. altıncı inşaatçım var, çok iyisin. Başarılı bir durumdasın. Eline koluna sağlık diyorum. Bir sonraki oyuncumuza geçelim. Bir sonraki oyuncumuz Eymen. Eymen Şamil. Demiş ki Beni unutmuşsun ama son yayında son videonun altına I D at dedin. Attım ama almadın, çok kırıldım. Kardeşim yanlış anlaşılma olmuştur. Dediysem yapmışımdır. Ben de öyle yamuk olmaz. Evet, belediye binası on iki hesabıyla tekrardan karşımızda Usta Ligi'ndesin. Şampiyon Ligi'ne kadar çıkmışsın. üç yüz doksan altı kazanılan savaş yıldızın var. Kazanılan savaş yıldızın biraz düşük kalmış. E, yetiyi açmamışsın. Yetiyi hızlı bir şekilde açıp seviyesini verirsen güzel olur. Buz golemine seviye ver. Aynı zamanda atıcıya da seviye vermen gerekiyor kesinlikle. Görünmezlik büyüsüne kadar açmışsın. Büyülerin yerli yerinde gayet güzel. Hero'larına bakıyorum. Hero'larında abi kral biraz geride kalmış ama diğer ikisi güzel durumda. Kuşatmalardan hepsini açmışsın. Gayet başarılı. Şu anda güzel şekilde inceledik. Evet, kraliçen yatıyor. Koruyucun yatıyor. Kralın da yatıyor mu? Kralın yatmıyor ah be. Asıl o, o kralı yatırman lazım. Kralın da düşük. üç hero'nu aynı anda yatırabiliyorsan yatır. Hızlı bir şekilde gelişimini sağla. Duvarların bitmiş. Savunmaların, ee, savunmalarında ne var abi? Cehennem kulesi tamam. Kartal topu tamam. X L'leri tamam. Hava savunması tamam. Büyücü kuleleri tamam. Okçu kulelerini basmamış. Okçu, top, havan, Tesla'ya Tesla'da sanırım diğerleri. Onları da yükselttikten sonra çok fazla bir şey kalacağını düşünmüyorum. Yani köy bitecek. Fazla bir zamanın yok. Lakin hero'larını hızlı bir şekilde yükselt. Tüccardaki kahraman kitabını her zaman değerlendir. Geldik son arkadaşımıza. King V P N, yani buradaki Joker. Demiş ki abim eti de senin kemiği de senin demiş. Evet, inceleyelim bakalım, sert bir inceleme yapacağım. Kristal Ligi'ndesin. Bir tık yükselmen gerekiyor. Şampiyon Ligi'ne kadar çıkmışsın. Gayet başarılı. dört yüz altmış dört kazanılan yıldızın var. Orta dereceli. Şu anda bakıyorum. Hero'ların hiç iyi durumda değil. Onu söyleyeyim. Sert bir şekilde inceleyeceğim. Birliklerine baktığım zaman yetiye seviye vermemişsin. Abi çoğu birliğin seviyesi şu anda yok. Yeni mi geçtin bilmiyorum ama yeni geçmemişsin. Büyülerin gayet iyi. Kuşatma makinelerinden şu anda kaya balonunu açman lazım. Onu da aç, işini bitir. Hero'ların alengirli. Duvarların iyi durumda şu anda ejder balon saldırısı yapıyor vatandaş. Şu o taşı hemen kaldır. Yenisi gelsin. Kartal topunu basmamışsın. Kral kraliçe abi koruyucu kraliçe yatıyor. Sikim nasıl işim geldi. Evet, şu anda bakıyorum kartal topunu basmamış. Lakin kral, kral koruyucu yatıyor. Kralı, pardon, kraliçe koruyucu yatıyor. Kral nerede? <coughs> Kralını göremedim abi adamın.
Tam kral nerede? Ana. Kral da buradaymış. Vay seni vay, buraya saklamış. Üçü birden yatıyor. Mükemmel abi. Hero'larını hiç aralıksız yatır. Kesinlikle kaldırma. Abi sürekli kara iksir ve iksir kas. Altında kas bazen savunmalara gerekiyor, gerekebiliyor. Öncelikle kartal topu. üç tane inşaatçı oraya ayırmışsın. Diğer ikisini bir tane buraya ayırmışsın. Bir tane buraya ayırmışsın. beş inşaatçım var, altı mı? altı inşaatçım varsa oraya bakalım abi. altı, altıyı göremedim. beş inşaatçım var. Tamam. üçe iki ayırmışsın. Yalnız kartal topunu bassan çok güzel olacaktı. Kartal topu cehennem kuleleri bas. Öncelikle kartal topu cehennem kulesi, X Y hava savunması. Öncelikle bunları maxlayın. Daha sonrasında büyücü kulesi, Tesla, okçu top havan diye gidilebilir. Bu şekilde güzel bir gelişim sağlanabilir arkadaşlar. Çok güzel bir köyüm var. Eline koluna sağlık. Hero'ların üçü birden yatıyor. En sevdiğim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, sevgili dostlar. Bizden bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.